Merhaba arkadaşlar. Hadi koş, hadi fırla. Koş bakalım. Arkadaşlar. Rüya Yankı'ya. Aç kapıyı, aç kapıyı aç.
Anne.
Karne hediyesi veriyor. Ay kapı zor açılıyor birazcık. Bir dakika dur. Dur dikkat et yüzüne gelmesin.
Ay.
Heh, annesi Yankı'yı çıkarsın. Ay uyuyor muydu? Hii, Rüya Yankı'nın kıyafetine bakar mısın? Ne kadar tatlı.
Ay.
Yankım. Aşkım ne haber?
Ofise inelim. Bisikletimi de alacağım.
Tamam alırsın. Ofiste mi vermek istiyorsun hediyeni?
Evet.
Hadi gelin o zaman. Hadi Yankı gel.
Bisiklet.
Kardeşin elini tut önce, ben bisiklet sonra alırım. Sen kardeşinin elini tut.
Şimdi al.
Tamam alırım ama kamera var ya, nasıl taşıyabilirim Rüyacığım?
Dayım alsın.
Gel sonra alırım ben, gel.
Anne.
Hadi gel.
Dayım alsın bisikletimi.
Tamam alır, dayın da taşıyamaz. Şimdi alacağım ben.
Nasıl olmuş öyle?
Ay Allah'ım. Arkadaşlar şu Yankı'nın tatlılığına, minnoşluğuna bir bakar mısınız ya? Bu çocuk beni delirtecek ya. Şu çocuğa bir bakın ya. Ay geri geri gidiyorum şimdi, düşmesen bari buradan.
Ay yokuş burası bir de gidersin vallahi.
Hadi gel. Yavaş aşkım yavaş. Heh, hadi bakalım.
Ay yaman ya.
Hadi bakalım.
Ya ya ya.
Harikasınız. Hadi ver bakalım Yankı'nın hediyesini.
Oh sırtıma saplanmış biraz zor.
Çık bakalım. Umarım Yankı beğenir. Hadi şurada açın, şurada açın çocuklar. Burası gölge ya.
İyi de burası pis.
Yok mu anneciğim?
Şurada masada oturalım.
He, masada olabilir. Hadi önce yaz tatilini güzel geçirmesini dile bakalım Yankı'ya.
Ya söyleme ama.
Tamam söylemiyorum.
Ay.
Evet arkadaşlar şimdi yardım etsin hatta sana Rüya, beraber açın.
Bantlarını ben açayım mı? Ama
Rüya. Rüyacığım. Rüyacığım.
ay yaman yarabbi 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 yarabbi.
Ay! Yankı beğendin mi?
Kum havuzu gibi. Böyle tatile gidince yapabilirsin bunları.
Beğendin mi Yankıcığım? Açabilirsin aşkım. Dedik ki
Anne dayıma sorabilir miyim ben bisikletimi alsın diye?
tamam getireceğim zaten ben ama önce hediyesini açalım bir bakalım Yankı beğenmiş mi soralım. Yankıcığım tatile gittiğinde, Çanakkale'ye gittiğinde anneannenlere kumda oyun oynayıp onunla keyif yaparsın diye Yankı, Rüya bunu sana
Anne dur bak bir şey yapacağım.
Ay biz çiçek sulama alacaktık.
almayı düşündüm.
İçinde var.
Evet.
İnanmıyorum. Süper.
Beğendin mi?
Anne bak ne yapacağım. Ama yeşil var.
İçinde değişim kartı da vardı gerçi de.
Hem de yeşil renkte Yankı.
Bak şimdi Şimşek McQueen'le.
Evet Şimşek McQueen'ini aldı Rüya.
Anne bak ne yapacağım.
Aslında Olaf'lı da vardı.
Yankı bana dön. Anne bak bana dön.
Ha.
<laughs> İyi günlerde kullan.
Yankı. <laughs> Yankı bakar mısın? Şimşek McQueen'le hem de.
Ağzına da gördü.
Hadi gel açalım istersen.
Yeniden motoru kaptı.
Rüya açalım mı?
Yeniden motoru kaptı tabii ki de.
Gel açalım mı? Hadi gel.
Açıp gösterelim. Yankı gel, açmak ister misin? Bakmak ister misin içindekilere?
Yeniden tabii ki de motoru kaptayım ben.
Anneciğim çıkaralım bak. Büyük kürekler bizim de var ama küçük.
Ve kalıplar var içinde Yankı, gel.
Kumdan şekiller yapabiliriz Yankı.
Hadi gel. Ayak var bir de Yankı içinde. Çok güldük biz. Ay ayak bunda yok muydu yoksa Rüya?
Ayak var. Bak Yankı ayak.
Aa, kumdan ayak yaparız.
Ah.
Şuraya bak.
Yankı tutsana.
Çok komik.
Aa Yankı bu ne?
Göstereyim mi? Ay.
Hayır, o herhalde başka bir şey ama ne olduğunu tam da anlayamadım.
Bunu anlayamadım. Şunlar.
Şu kule gibi herhalde.
Evet.
Nani, nani.
Evet.
Anne.
Kaleler var.
Anne.
Kumdan kale yapacağız orada.
He böyle yapıyoruz.
O ne Yankı? Ne işe yarıyor acaba?
O şey. Böyle kumu kazmak için şey. Kumu böyle şekil
Bu da küreğimiz.
Yankı küreye bakar mısın?
Tırmığımız.
Tırmık.
Ve çiçek sulamamız.
Evet, çok güzel.
Çiçekleri sulayacağız.
Aa, bizim.
Kumdan kalemiz var. Bir tane de çok komik bir ayak var.
Bu da. Ay açamadım Rüya bir türlü. Bu da şey, kova.
Aa, elim.
Yankı bunun içine su bile doldurabilirsin biliyor musun?
Bununla da kumu
Aa.
Evet, taşlardan falan
şöyle herhalde
Anne ben dayıma
ayırıyoruz.
taşlardan ayırıyoruz.
söyleyeceğim.
Aa bak burada da kalıp yapılıyor galiba.
Ay Yankı gel bak, içinde kalıp yapılıyor.
Yankı bak.
Bakar mısın?
Bak. Bunun içine kum doldurup ters çevirdiğimizde şöyle şöyle kumdan kaleler çıkıyor. Bak. Ay. <laughs>
<laughs> Güzel mi Yankıcığım, beğendin mi? Şimşek McQueen'le. Yankı biliyor musun, bir tane daha karakter vardı. Olaf var ya, Olaf. Karlar ülkesinde. Ama Rüya dedi ki Olaf'ı almayacağım dedi. Rüya, Yankı Şimşek McQueen'i daha çok sever dedi. Ben de sen bilirsin dedim.
Aslında dinozor alacaktım ama.
Ama dinozorlu bulamadık.
Aslında robot. Robot mu?
Robot mu?
Robot yok.
Yoksa robot mu isterdin aşkım? Beğenmedin mi yoksa bunu?
Robot yok.
Keşke robot alsaydık ama bu da çok güzel. Yine alırız, robot alırız, tamam mı Yankı sonra da?
Ben de bileceğim.
Hadi binin bakalım.
Arkama
Hediyeleri açtılar tabii ki de çocuklar. Keyif yapıyorlar.
Ay dur dur dur.
Ne oldu?
Arkaya git. Arkaya git, baloncuğu alacağım.
Ne oldu?
Uy.
Yavaş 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 dikkatli olun bakalım, şu çöplerimizi alalım da.
Gidelim. Al. Şuraya gidince şuraya gideceğim.
Hadi gidin bakalım. Şuraya gidince şuraya gideceğiz.
Hep şuralara gidelim, hep buralara gidelim.
Bir yandan da Rüya baloncuk yapmaya çalışıyor yalnız, farkındaysanız.
Ama yapamıyorum.
Rüyacığım oraları atma annem onu istersen. Ver bana istersen.
Yağlı birazcık kıydım.
Yok yağlı değil de ıslak baloncuk şeyi olmuş.
Yankı ya.
Hani köpük olmuş.
Şöyle dursun.
Hadi gelin bu tarafa gelin, hadi gelin.
Yankı şunlarla oynayalım mı? Bak cengalar var burada, bardaklar.
Ay ne kadar sıcak. Ha, yerde oynayabilirsiniz şurada Rüya, onları toplayıp.
Evet.
Ay bizim bardaklarımızı gördün mü Yankı?
Gel yaptık.
Yankı senin karnen nerede? Sen karne almadın mı yoksa?
Ya anne yardım etsene bize bunları yapmaya. Yankı gel bak.
Tamam, Rüya yapmayı biliyor zaten.
İyi de ben pek unuttum yapmayı.
Geçen gün yapmıştık seninle üst üste, yan yana üst üste. 3 tane yan yana, sonra üzerlerine. Hadi Yankı gel.
Anne ne yapacağım şimdi?
Evet, şimdi üzerlerine koyacaksın anneciğim. Evet, harikasın.
İyi de bir yüksek yapmak istiyorum ben.
Yükseği de birazcık daha fazla oluyor.
Arabada bırakmıştım.
Arabada mı bıraktın karneni? Arkadaşlar çünkü Yankı da okula gidiyor biliyorsunuz ki.
Anne yardım et ya. Nasıl yapıyorduk? Yüksek yapmak istiyorum ya. Üç katlı.
Tamam, şöyle o zaman bekle. Şöyle. Şöyle. Birazcık yaklaştırman gerekiyor.
İlk öncesinde ya.
Şöyle.
Yankı bak ne yapacağız şimdi bak.
Şöyle. Şöyle ve en sonra da üstüne. Heh.
Şunları da koyalım.
Yankı bak kulelere gel.
Oraya olmaz. Heh.
Heh, bir tane anneciğim, bir tane.
Bir tane koy.
Bak Yankı.
Arkadaşlar Yankı şu anda motosiklette bildiğin keyif yapıyor yani bu çocuk şu anda.
Yankı bak. Kuleyi yaptım. Yankı bak. Ne yapacağım şimdi?
Gördün mü?
Bak ben şimdi ne yapayım?
Sen de oturalım, beraber oynayabilirsiniz. Yer soğuk değil.
Öyle değil.
Aa, ya bu neler yapıyor ya?
Öyle değil. Öyle değil.
Ay neyse arkadaşlar.
Yankı göstereyim bak nasıl.
Yankı'ya da karne hediyesini verdiğimize göre bunlar burada kuleleriyle oynarken biz de bay bay yapalım iyisi mi?
Yapacağım. Dur bak bir bak. Bak ne yapacağım şimdi. En büyük yapacağım. Anne nasıl yapılıyordu ya?
Üstüne koyacaksın şimdi iki tanesini. Heh, şimdi tam ortaya. Evet.
Bir tane yüksek yapmak istiyorum.
Tamam dur bir bay bay yapalım da anlatayım bari. Yankıcığım hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Dur Yankı.
Yankı, Rüya. Bay bay yapalım mı? Rüyacığım.
Bay bay. Ya öyle değil.
Yankıcığım bize bay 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 der misin?
Kule öyle değil. Ya ama ya bu ne ya?
Neyse arkadaşlar burası çok karıştı galiba. Biz bir bay bay yapalım. Hoşça kalın.
Senin